Medius zaman hazretlerinin has talebeleri ve diğer kıymetli hocalarımız Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın ahir zamanda geleceğini söylüyorlar. Vakti sahibi gelecek. Sahibi gelecek. Sizden gelecek. Sizden gelecek. İnşallah. İnşallah ulaşırız görürüz inşallah. İstanbul Fat olunacaktır. İkinci defa Fat olunacaktır. Yakup aleyhisselam'ın da Ordular gelecektir diyor, İslamoğlu tekbirle fethedecekler. Hmm. Beyti hmm. Aleyhisselam hayattadır. Mubaren hayatta olduğunu biliyoruz. 70'li senelerden beri hizmete başladığını, özellikle 80'li senelerde hizmetinin kuvvetli derecede arttığını ve her geçen gün zuhurat yaklaştıkça hizmetini kuvvetlendirdiğini biliyoruz ve mana aleminden kendisine dua ediyoruz ki inşallah biz de kendisine asker oluruz. İnşallah. inşallah. Hazreti Mihdi hakkında varit olan hadisler mütevatir derecededir. Aşağı yukarı 20 küsür sahabi bunu anlatmaktadır. Ayrıca biz arz kitapları, hakimin müstedrekini, Beyhakinin sünen kübrasını karıştırdığımız zaman Muhammed'iyle ile Mehdi'si ile ahir zamanda zuhur edecek zatla yüz yüze geliveririz. Mehdi gelmiştir. Terebesi oluruz inşallah. Allah bize terebesi pues yapsın inşallah. Hepimiz inşallah. Biz ölmeden evvel onu görmek Cenab-ı Hak'tan tezahür ediyoruz. bu nesil çok olacak, çok olacak, çok olacak. Allah da onlara, onlara başına işte bir, bir Mehdi getirecek. İslam dünyaya hakim olacağına göre hocam, Müslümanların bir lideri, bir lider olacak mı hocam? muhakkak. O zaman Mehdi hem İslam birliğini kuracak, hem de İslam'ı dünyaya hakim Peki, edecek Hazreti İsa ile birlikte. Hani şimdi gelecek olan Mehdi'de, Mehdi gelecek yani. İnşallah. Evet, gelecek. Ahir zamanda, en büyük fesad zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Bunlar Peygamberimizin hadis-i şeriflerinden çıkıyor. Hı. Ki hadis-i şeriflerde de, Esatü Vesselam, ee, gerek Mehdi'nin geleceğini, gerek sadece İsa'nın geleceğini müjde işte veriyor. Babamızın aynı zamanda Mehdi'ye ilgili, evet. İttihat ilgili çok güzel müjdeleri olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi bununla ilgili şimdi, şimdi, şu anda dedi, demek 80 senelerin sonlarına doğru veyahut işte 85-90 arası efendim biraz Mehdi Aleyhisselam'ın şu anda vazifesini ...bu akışı kesebilmek için... ...ve e, e, maalesef Resulullah... ...burada olduğu için dedi... ...efendim... ...işte şey... ...efendim... ...Cihad'ın da İstanbul'dan başlayacağını... ...bize öyle kendisi bildirmişti... ...İstanbul'a geleceğini... ...Mehdi'nin geleceğini... ...küfe getirmeyi... ...hatta Mehdi'de... ...biz ağabeyimiz... ...kardeşimiz... ...85 yılında... ahir zamanda Mehdi denilen yani kendisi hidayete ermiş ve başkalarının da hidayete ermesine vesile olacak bir zatın da mübarek bir zatın da geleceği yine kitaplarımızda var ve yer almış. Muhammed Mehdi gelecek müjde müjdeler olsun. Bir Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin ki gelecek böyle bir Mehdi. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine yaklaştığını ve Allah'ın izniyle ben de şahsen göreceğimi inanıyorum. Maşallah. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun yakın olduğuna evet. inanıyoruz. Evet. Ee, bir kere ehli Sünnet'in hepsi Mehdi Aleyhisselam'a inanırlar ve onun zuhurunu beklerler. Ee, Hazreti İsa'nın da öyle. Ee, Şii Müslümanlar da Mehdi Aleyhisselam'a çok kuvvetle inanırlar. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru da yine bu asırda zuhur edecek bir kutupta, Nuru Muhammedi'nin zuhuru ve tecellisiyle, efendim e, ve ruhaniyetinin tasarrufuyla bu asırdaki yapacağı e, büyük haserler, büyük e, hadiselerle zuhuru ortaya çıkacak. Yani ahir zamanda Mehdi'nin geleceği tevatür beyinesiyle sabit hadis-i şeriflerle ve cumhur ülemanın kitaplarında çok açık ve kesin bir şekilde yazmalarıyla bellidir. Evet. Bir kere Mehdi falan gelmeyecektir diyenler yanlıyorlar. Bunların görüşleri, bunların düşünceleri şaz düşüncelerdir. Peygamber Efendimizin müjdesi var Hazreti Mehdi yani, ile. Bize evet. müjdelemiş ahir zamanda. Allah'a çok şükür bizler de şu an Nici 1400 senesi. Doğru. Ahir zaman alametleri peşi sıra. Hepsi çıkmış, çoğu doğru, çıkmış. Doğru. Durumda. Neredeyse küçük alametler de henüz gibi evet. zuhur etmiş durumda yani, tamamı. Evet. Yani böyle güzel, mübarek bir dönemde inşallah Hazreti Mehdi'yi hep birlikte zuhur etmesini bekliyoruz inşallah. i̇nşallah.